Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition'a benzer oyunlar göstereceğim size. Evet arkadaşlar, kanalımı bu arada göstermeden önce kanalıma abone olup çan sekmesi tıklayıp like atın. Arkadaşlar, bu videoya 1500 like istiyorum bakın sizden. Ne 2500 like? 200 abone istiyorum ya, bak aboneyi like'tan daha da az istiyorum. Hadi. Hadi bakalım atın. Bekliyorum ben sizi. Attınız umarım. Evet, birinci oyunumuzun ismi Kilo Blocks Lite. Bu eskiden adı Exploration Lite'tı. Gördüğünüz gibi oyunumuz gayet de iyi. Oyun yüklediğinizde kontrol tuşlarını öğrenirsiniz. Gayet de kolay zaten kontrol tuşları. Şu anlık öğrendiniz. Zaten benim nereye basıp basmadığımı sizi görebiliyorsunuz. Oradan öğrenmiş olmanız lazım. Birinci oyunumuz bu şekilde. Menü dediğinizde şöyle şöyle şeyler geliyor. İşte burada bloklar var. 14'te bitiyor. İşte gördüğünüz gibi delete dediğinizde kırıyor. Add dediğinizde blok koyuyor. Evet, bu şekilde normal bir şey. Başlangıçta böyle bir tane araba veriyor. İşte bu kadar oyun. Hadi diğer oyunumuza geçelim. Arkadaşlar, diğer oyunumuzun ismi Craft Vegas. Craft Vegas arkadaşlar, internetsiz oynamanız lazım. Bunda tabii ki de sesi kısın. Yan tarafta şey var arkadaşlar, müziği kapatma tuşu. Ana birisinin map'ine girdi. Lan birisinin map'ine girdi. Kimsin lan sen? Sami. He tamam. Geldim biliyorum. Oyunumuz bu şekilde. Bütün her şeyimiz bunlar. Hadi o zaman diğer oyunumuza geçelim. Arkadaşlar, diğer oyunumuz benim en sevdiğim oyun Mini World 2020.
Universe gibi biraz önceki Craft şeye benziyor. Craft Vegas'a benziyor. O değil arkadaşlar. Merak etmeyin. Ne Craft Kitty ne Vegas Kitty. Aa. Aa. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. Minecraft'ın Mojang'ı eskiden bu oyunu şey yapmış. Şikayet ettiği için oyun gidemiyordu ondan sonra eskiden şey Minecraft'ın Mojang'ı şikayet etmişti. O yüzden oynayamıyordunuz. Neden kapıyı açıp örtüp örtüp duruyor?
Adamlar nerede? Nerede? Bu arada sandık ne açılmıyor. Var sandık açılmıyor. Değil. O yüzden hala burada ne yapıyorsunuz? Neredesiniz? Ya ses nereden geliyor? Artık benim da. Çünkü çok herhalde. Dur ya, şu bir istemedim ya. Öptüm yani. Bakın bunu bu şekilde yapıyoruz. Bunu şekilde şurada. Şurada boşa kalsak. Yeter. Ya ışığı sevdim, yemin ederim. Işığı maşı fazla sevdim.
Arkadaşlar, kanalıma abone olsanız işaretleyip yorum ve like atmayı unutmayın. Dediğim gibi 1200 like. 200 de abone. Hadi. Hadi siz yaparsınız. Hadi siz atarsınız. Görüşürüz. Bay bay.